İspanya La Liga'da şampiyonluğa ulaşan Real Madrid, kupayla birlikte şehirde şampiyonluk turu attı. İspanya La Liga'da bitime dört hafta kala otuz altıncı şampiyonluğunu elde eden Real Madrid, zaferini taraftarıyla paylaştı. Teknik direktör Carlo Ancelotti'nin öğrencileri antrenman tesislerinde kupa teslim töreninin ardından Madrid kentinde şampiyonluk turu attı. Gerçekleşen organizasyona Real Madrid Kulüp Başkanı Florentino Perez de katıldı. Kafilenin ilk durağı Real Casa de Correos Madrid Özerk Hükümet Başkanı Isabel Díaz Ayuso oldu. Kaptan Nacho otuz altıncı şampiyonluk yazılı forma takdim ederken Başkan Ayuso da tebriklerini iletti. Eflatun beyazlı futbolcular Puerta del Sol meydanını dolduran taraftarla şampiyonluğu doyasıya yaşadı. Başkan Perez ve teknik direktör Carlo Ancelotti balkonda birer konuşma gerçekleştirirken şarkılar söyleyen taraftarlara futbolcular da eşlik etti. Real Madrid taraftarı şampiyonluk sevinci sırasında milli futbolcu Arda Güler'e de yoğun ilgi gösterdi. Real Madrid şehir turuna başlamadan önce Valdebebas'ta toplandı ve kupa ile takım pozu verildi. Kupanın yanında Kaptan Nacho, Başkan Florentino Perez ve Arda Güler'in olması dikkat çekti. Arda Güler ayrıca Madrid hükümet binasındaki anı defterini de imzaladı. Rüdiger'den Arda Güler tezahüratları. Real Casa de Correos'un balkonunda meydanda toplanan taraftarları selamlayan Real Madrid'de Rudiger, Arda Güler tezahüratları yaptı. Taraftarlara Arda Güler de burada, Türk elması, Arda, Arda, Arda diyen Rüdiger'in bu anları sosyal medyada çokça paylaşıldı. Hükümet binasındaki törenin ardından üstü açık otobüsle Cibeles meydanına geçen futbolcular şampiyonluğu on binlerce taraftarla birlikte kutladı. Arda Güler otobüs üzerinde İspanyolca verdiği demeçte "Çok mutluyuz, Real Madrid çok başka bir şey" dedi. Törenler sırasında gösterilen fragmanda Real Madrid'in Bellingham, Vinicius, Rodrigo, Brahim Diaz, Modric gibi yıldız futbolcuların gollerinin yanı sıra Arda Güler'in ligde Celta Vigo'ya karşı attığı ilk gol de gösterildi. Kutlamalar sırasında takım arkadaşı Brahim Diaz'la Real Madrid televizyonuna kısa bir açıklama yapan milli futbolcu Arda Güler, İspanyolca "İlk defa buradayım, çok memnunuz, hala Madrid" dedi. Arda'nın küçük erkek kardeşi gibi olduğunu söyleyen Brahim Diaz, "Biz hep birlikteyiz, yakın arkadaşız. Arda, ben, Federico Valverde, biz bir aile gibiyiz" dedi. Real Madrid'in şampiyon takımı fotoğraf çekimi de gerçekleştirdi. Çekilen fotoğrafta ise bir detay dikkat çekti. Buna göre fotoğrafta tüm takımın en önünde Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in durduğu ve Yanına tam hizasına milli takımımızın ve Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler'i aldığı görüldü. Fotoğraf sosyal medyada beğeni yağmuruna tutuldu. Öte yandan Real Madrid'in fotoğraf çekimi sırasında otuz altıncı Lig Kupası'nı kaldırdığı anların videosu da resmi sosyal medya hesabından paylaşıldı. Ancelotti'nin de Real Madrid marşı söylediği anlar izleyenlere eğlenceli dakikalar yaşattı. Sizler de Arda Güler'in Real Madrid'deki ilk şampiyonluğu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.